Canlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün böyle begonyalarımla geldim karşınızda. Reks begonya canım takipçilerim şimdiye kadar içerideydi. Çiçek raflarımda duruyorlardı. Nisan soğuk geçtiği için çabuk çıkaramadım dışarıya. Şimdi bugün begonyalarımı dışarıya aldım. Hem saksı değişimlerini yapacağız hem de bakımlarını yapıp bahçede yerlerini alacaklar canım takipçilerim. Kışın bunu kurutmadık. Bu şekilde baktık canlarım. Kışı rahatlıkla atlatabildik ya, buna da şükürler olsun. Bu turuncu begonyam. Bunu da kurutmadık. Bütün kış içeride çiçek rafında durdu. Zaman zaman sulamayı unuttuk. Çiçekli yapraklarını döktü. Bu da uyutmadık. Bunun soğanlarını sonbaharda sulamayı kestim. Şubat sonu Mart gibi sulamaya başladım. Şimdi böyle güzel uyandılar ve yeni yeni canlanmaya başladılar bir tanelerim. Eğer kışın begonyalarınızı sulamazsanız bu şekilde uyurlar. Şubat sonu Mart gibi sulamaya başladığınızda çok güzel olur bir tanelerim. Hatta keşke bunları da uyutsaymışım. Bakın bunlar tazelendiler. Buradan budarız, alttan filizler verir. Şimdi ben bunların toprak değişimlerini yapacağım. Topraklarını değiştirelim ki bunlar hep geçen yazki toprakları. Begonyalarda toprak değişimi yaparsak her yaz güzel oluyor. Canım takipçilerim, bu kırmızı begonya, bu turuncu begonya, bu sarı begonyam. Bunun da tam olarak kırmızıdan ürettiğimiz begonyamız herhalde. Bunlar katlı begonyalar. Önce reks begonyamızı yapalım. Şöyle kenarıya çekelim. Öncelikle şöyle bir toprağını dökeyim. Tamamen topraklarını değiştireceğim. Bundan bir tane yavru alabilirim şu saksıma. Bir dalını ayıracağım canlarım. Şöyle bir tamamen silkeleyeyim. Bunu buradan böyle ayırabilirim. 3 saksı bile yapabiliriz. Ama 2 saksı olarak kalsın. Hani birine bir şey olsa ya da isteyen birisi olur, verirsek saksı bize kalsın. Canım takipçilerim tomurcuk yapmaya başlamış. Açacakmış begonyam. Şimdi bakın burada da böyle kuru bir yaprağı var. Onu da alalım. Reks begonyalar çok güzeldir. Çok severim reks begonyaları canım takipçilerim. Tam güneşte tutmazsanız size böyle güzellikler sunuyorlar. Tabii bizden çıktık. Şimdiden sonra bakımını yapacağız Allah nasip kısmet ederse. Biz sadece kışın ölmemesi için uğraştık.
Canlarım, burada da hazır aldığım torf toprağım var. Böyle 10'ar kiloluk un çuvallarına koymuşlar. Seram'dan aldım. Oldukça kaliteli bir toprak. Sürekli gittiğim peyzajcım var. Ondan aldım. Şimdi bunu da ayırabilirdik ama ayırmayalım. Bu böyle daha çok gelişsin. Şöyle koyacağız. Toprak değişimlerini böyle yapıyoruz begonyalarda canlarım. Çok aşırı derecede alta gömmedik. Böyle toprak üstüne yakın koyduk. Kökleri tabii ki toprağın içinde de. Biraz böyle şeyine de uygun olsun dedim. Bu pembe saksılarımdan var birkaç tane. Yavru ortancalarımız var. Bu pembe saksılarıma ortancalarımı ekeceğim. Bakalım Allah nasip ederse. Eğer fikir değiştirmezsek ortancalarımız onlarda olacaklar. Şimdi bir tanelerim, bakın toprağımı değiştirdim. Bu toprağımın içinde perlit var, vermikülit var, salınımlı gübreler var, kaliteli torf var. Bu şekilde ektik. Allah sağlıkla, sıhhatle büyümeyi nasip etsin. Bir tane de sizlerin karşısında gene böyle bir begonyam var. Bakın canlarım, topraklarımı hep videoyu kesmeden karşınızda, her zaman karşınızda saksı değişimlerini yapıyorum. Aynı bu toprağı tekrardan ekebiliriz aslında, biraz hayvan gübresi katıp. Ama gerek yok. Diğer çiçeklerimizden, eğer bu kullanılmış topraklarımı da bahçe çiçeklerine ekiyorum. Onlar da güzel oluyor. Böyle bir saksım var. Bunu alalım. Buradan yeni toprağımızdan koyalım. Tam böyle begonyalarımıza göre. Yani tüm çiçekler aslında çok güzel olur. Biraz eski toprağını da dökelim. Tabii kışı atlattık. Bu şekildeler. Şimdi bunda daha da gelişecekler. Yine böyle yeni filiz olduğu için canlarım böyle destek koydum. Aynı o desteğinden beraber tekrardan ekiyorum. Kırmızı begonya. Bunu geçen yaz oldukça güzel paylaştım. Hem çok fazla çiçek açıyor bana, hem de canım takipçilerim bu yaprağını kırıp ekiyoruz. Hemen çok kolay kökleniyor. Bazı begonyalar çabuk köklenmez ama benim bu türüm çok güzel kökleniyor. Bir tanelerim, şimdi bunu da ektik. Allah sağlıkla büyümeyi de nasip etsin. Şimdi Reks begonyamın diğerini de ekeyim.
Reks begonya ekelim dedim ama canlarım, şimdi bunlar bir örnek olsunlar. Bu diğer Rex begonyamıza da böyle saksılar buluruz. Bu şimdi tekli, daha küçük. Bu turuncu olan Rex begonyamız çok harika açıyor. Bu da katlı. Bu katlı begonyalarımız canım takipçilerim eskiden şekerlale denirdi bizim çocukluğumuzda. Çok güzel böyle gül gül açar. Şimdi artık çiçeklerin de formları da değişti. Şimdi bu geçen yılki toprağından bırakmayalım. Bakın geçen yılda yine böyle ekerken salınımlı gübrelerini katmışız içine. Bakın. Yani değiştirmesek de oldukça güzel ve sağlıklı topraklarmış. Ama tabii yeni toprak değiştirmek, baharda değiştirmek her zaman daha iyi oluyor. Yeni saksısında sağlıkla çiçekler açsın bize. Ben de size videolarını çekip begonyalarımın yazınki durumlarını paylaşayım canlarım. Şimdi boyları çok uzun olduğu için bunlara destek aldım. Destek yaptım. Begonyaların orkide desteklerim vardı. Şöyle. Çok güzel oldular canlarım. Bakar mısınız? Kışın nasıl sakladık, neler yaptık onları göstermek istedim. Dilerseniz kışın bu şekilde sulamıyoruz sonbahardan sonra. Şubat, Mart gibi sulamaya başlıyoruz. Böyle o yumrularından, rizomlarından böyle yavrular yapıyor. Bunlar şimdi taze olacak ve çok güzel olacaklar canlarım. Ama tabii bunlar da yetişmiş begonya daha da çabuk açmaya başlayacak. Dilerseniz sonbaharda çiçeklerinizi böyle uyutursunuz. Dilemezsiniz de begonyalarınızı bu şekilde büyütürsünüz, bakarsınız. Bunun her tarafından filizler verecek. Bu gövdenin çıplak olduğu görünmeyecek canım takipçilerim. Hatta buralarından falan filizler veriyor. Yazın çok güzel oluyor. Çok güzel açmış halleri çok güzel oluyor bir tanelerim. Hadi bir tane daha değiştirelim. Rex begonyamızı da ekelim. Diğer Rex begonyamızı da söktüğümüz saksısına koyayım. Bu yeterli olur. Çok da küçük saksı değil. Normal üretim saksıları. Böyle bu şekilde koyduk. Bu her tarafından yavrular çıkaracak sulamaya başladıktan sonra. Can sularını da vereceğim şimdi. Bir yarı gölge yere koyacağım. Güneşe değil. Yani sabah güneşi belki alır bir yarım saat, bir saat kadar. Ama güneş istemiyorlar. Rex begonyalar gölgede olursa çok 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 harika oluyor. Bahar güneşinde, sabah bahar güneşinde de yanmazlar. Begonyalarımızın can sularını da verelim. Şimdi toprakları kuru olduğu için bolca suluyoruz. Normal zamanlarda da işte azar azar vereceğiz. Çok aşırı derecede sevmiyorlar toprakları çamur olmasını.
Bu reks begonyalarımı gölgeye koyacağım. Bunları da benim bahçem az güneş alıyor. Yarı gölgeye koyacağım. Sabah güneşini alacaklar biraz ama yazın daha çok gölgede tutacağım. Şimdi bahar diye güneşli tutabilirim. Canlarım, reks begonyalar ve bu katlı begonyaların saksı değişimini böyle yapıyorum. Dedik ki gölgeye koyacağız. Suyunu ihtiyacına göre vereceğiz. 2 günde 3 günde bir su vereceğiz. Allah sağlıkla, sıhhatle onlar da bize büyüdüklerince bolca çiçek açacaklar. Ben bugün sadece saksı değişimini göstermek istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.